Bakıyoruz gençler. Lan silah da alıyorlar. Ne olur ne olmaz. <laughs> Evet, dövüşmüyorlar bile. Tamam, adalet takımı da yerinde. Aha, Sky Corona vurdu vallahi davayı. Ha, öldürmüş vallahi ya. <laughs> Bakalım oradan ince gördü. Abdül Mustafa'nın kaçtığını Alfa Oğuz Panda'yı yatırdı. Şşş. Lan arkasını nasıl görüyorsun? Lan vurmayın çocukları. Oha. Nasıl bir tavaydı o? Abdül Mustafa. Vallahi orada gitti ama yani. Vallahi bu yine alfalar kazanacak. Sivri gitti. Tamam, Milo deniyor. <laughs> Tamam, bence herkes yumruk artık. <laughs> Abi çok iyi ya. Hop, of, Milo inanılmaz yedi. Tırstı Milo, kaçıyor. Alfons Dark'ları indirdi vallahi. Oo, Thor da fena yedi. Thor'u da bitirirlerse o da Umut geldi bu arada. Yerdeki bak nasıl kile oynuyor. Hadi yok, tavaya oynuyor galiba. Thor dağda. Thor uzamaya çalışıyor. <laughs> İnanılmaz yakın takip. Thor hata yapamaz. Azıcık açıyor farkı. Kapı kapıyor. Bu arada yakaladı arkadan Erhan Ab- Alfa Mustafa'yı. Şimdi artık kaçan isim o olmaya başladı. Milo da doldurmuş canını. Şimdi Oğuz'a doğru kaçtı. Erhan'ı darlayacaklar orada 1 ve 2. Galiba Mustafa oradan çıktı. Canını fullleyecek. Bu arada dördüncü takım da fena değil. Onlar da oyunda. Bu evi aldılar. Canlarını doldurmaları lazım. Sıkmayın lan. Vallahi döverim. Sky Corona'da tek kalmış. Milo Darkin'e girmiş. Oo, girdi Milo. Nasıl iki kişi yatırdı be? Milo vallahi bitirmeye oynuyor. Ha, Umut o. Lan Umut, vursana adama. Milo 3 üçünü de yatırdı ve bitirdi bir takımı. Ne oluyor oğlum? Vursanıza herife. Abi çok iyi dövdü. <laughs> O da Vips'i. Oo, Vips fena yedi. Totosuna Thor bitirmeye çalışacak o kili. Bu arada Thor da arada kalabilir. <laughs> Abi çok komik. Thor saldı orayı. O bir tava geldi. Mustafa kaptı o tavayı. Şimdi deneyecek olmadı. Milo Vips'i vurdu. Neden?
Neden? Neden? Vardır bir bildiği herhalde. Vardır bir bildiği diye düşünüyorum. <laughs> O yedi bir tane. Bir tane denedi, kaçtı Oğuz. Dallıyor vallahi, zor durumda Milo. Bir de tava geliyordu. O da gelse yatacaktı. Şimdi kaptı Oğuz. Toru yatırdı Mustafa bu arada. Milo kaçıyor. Bakalım Erhan. Erhan'a bakarken Erhan da gitti. Vallahi Milo tek kaldı. Milo sargı bezi kullanmaya çalışıyor ama arkadaşı yatıyor orada. Kurtarması lazım. Erhan gitti. Milo tek kaldı. Toru da bitirdiler. Vallahi deneyecek bir tava. Vallahi denedi. O ne lan? <laughs> Abi. O da iyi başladı. Bir leşi var. Şuradan böyle bir çıkana yapıştıracak değil mi? Saklıyor. <laughs> Abi çok kötü ya. Hoppa. Bir kişi. Aa. Ulan öldü, öldü sandım ha. Sky Corona sotaya yatmış resmen. Tava deneyecek. <laughs> Alfa Mustafa. Göster göster. Bir göstersene bir. Oha. Oha, oradan oraya nasıl attınız o tavayı? <laughs> Abi çok iyi. Haydi gençler. Oğuz orada tırmanacak galiba. <laughs> Arkadaşına kit veriyor. <laughs> Oradan bir tava dener bence. <laughs> Oo, çok iyi çıktı. Oo, çok organize bir saldırı. İnanılmaz bir tava. Oğuz şimdi o win'i alabilir. Denedi. Hemen yetişmeye çalışacak Mustafa da. Biraz oyala diyor takım arkadaşına muhtemelen. Alfa Mustafa da gelirse Sky Corona oradan atlamak zorunda. Vallahi peşindeler. Kaçıyor bakalım nasıl. Hoppa, yok artık. Abi. <laughs> Abi çok iyiydi. <laughs> Abi herifler 8 kişi almış. Ellerinize sağlık, çok iyiydi.